Herkese merhaba arkadaşlar, ben Suo'ya. Bugün sizlerle birlikte 10.000 liralık bir kasayla 100 BULKY FRUITS oyununa geldik. Bakalım inşallah güzel güzel kazançlar alır. Güzel güzel winler yazıp Telegram'ımıza, ülkemize, şehrimize, her şeyimize geri döneriz. <laughs> Bu arada arkadaşlar Telegram linkini aşağıya bırakacağım. Herkesi orada bekliyoruz. Sohbet muhabbeti dahil olabilirsiniz. Ayrıyetten her gün nakit çekilişler, etkinlikler ve free spinler dağıtıyoruz. Kodlar veriyoruz, haberiniz olsun. Yatırım bonuslarımız da oluyor. Her türlü kazançlı ve güzel bir yer, haberiniz olsun. Ayrıyetten bugün de Bet Türkiye'deyiz arkadaşlar. Link üzerinden üye olarak. Aa güzel, 2100 lirayla başladık. Link üzerinden üye olarak deneme bonusundan yararlanabilirsiniz. 100 TL'ye yakın bir deneme bonusu olması lazım. Para vermeden kazanç sağlayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Yatırım yapmanıza gerek kalmaz. Evet. Arkadaşlar bu arada videolarım hoşunuza gidiyorsa lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlenme sayılarına göre beğeni ve abone sayımız biraz, biraz değil bayağı düşük kaldı. Beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Yani unutmayın lütfen. Rica ediyorum sizlerden. Ayrıca oynamamı istediğiniz oyunlar olursa da Aa, lan o ekranı nasıl kaçırdık? Oynamamı istediğiniz oyunlar olursa da yorumlar kısmında belirtmeniz yeterli olacaktır. Direkt girer oynarız, haberiniz bilginiz olsun. Hadi bakalım. Oyunun durumu yani şöyle böyle şöyle böyle. Güzel bir ekran kaçırdık ama olsun. Daha güzellerini yakalarız umarım. Daha yeni başladık. Hadi be oğlum. 256 lira ne kanka o ekrana? Tamam, 800 lira. Hadi kardeşim. Güzel bir ekran değil. 360 lira. Güzel, 1600 lira kar yazdık burada. Beti biraz arttırmak istiyorum. Biliyorsunuz ben riskli oynamayı seviyorum EGT'yi. Çünkü hep bu şekilde kazanabildim. Öbür türlü korkarak oynadığım zaman genelde kazanamıyorum. Riskimizi aldık, riskimizi yudumlayalım inşallah derken güzel bir ödeme geldi burada. 50x'le taçlandırdı. 16.200 liraya kadar çıktık. İnşallah güzel bir kazanç olur ya. Hadi oğlum. Güveniyorum lan sana. Hadi lan. Ah be, ah be. İkiliyi kaçırma be. İkiliyi kaçırma be oğlum.
Neyse. Devam edelim. Güzel burası. 1710 lira. Gayet iyi. Şu ana kadar 17.000 liraya kadar çıkmışız bu arada. Gayet güzel. 100 betten biraz daha devam edip 200 bete çıkacağım. O riski alacağım bu arada. Çünkü oyunun durumu hiç fena değil. Bence ödeyebilir. Hadi lan. Bu da bu arada istek bir oyun arkadaşlar. İzleyicim istemişti. Yorumlar kısmında yazmış. Ben de gelip oynayayım dedim. Birkaç tane daha istek var. Onları da atacağım. İzleyenler ve istekte bulunanlar hiç merak etmesin. Onların da videosu gelecek. Okey. Okey tamam. İki... Bin, güzel değil aslında ama. Okey. Gene iyi. 150 bete kadar çıktım. 200'e çıkmayacağım şimdilik. Daha güzel ekranlar lazım bize. Hadi kanka. Hadi kanka. Hadi be oğlum. Abi yapma. Başa versene karpuz ya. Versene başa karpuz ya. Güzel, tamam. 4800 gayet iyi. Yapacak bu arada, yapacak. Yapacak. Hissettim. Çıktım 200'e. Yapacak bu oyun. Bugün bana yapacak. Hadi kanka. Yapma. 7'lere devam et işte. Hadi lan. Hadi lan kanka.
Ah be, karpuzlara devam etse. Bekliyoruz hala. Güzel bir ödeme bekliyoruz oyundan. Hadi be oyun. Hadi be. Bütün odağım da oyuna kaçtı. Çünkü güzel ekranlar aldık ilk başta. Böyle heyecanlı oyunları çok izlemeyi çok severim. O yüzden çok odaklanırım. Güzel! İşte bu lan! İşte bu be! İşte bu amına koyayım ya! İşte bu lan! Tamam ya, biliyordum böyle bir ekran geleceğini biliyordum ya. Hissediyordum amına koyayım ya. İşte bu lan! 13.500 lira. Gayet güzel. Hadi 30.000 lira yap beni kanka, durayım. Ya da durmayacağım, devam edeceğim ya bu oyunda. Oyun inanılmaz güzel durumda çünkü. Ah be, başta üzüm olsa var ya orada. Hadi lan kanka. Güzel. Hadi. 30.000 lira. Karpuzlara bak. Hadi kanka. Ben şöyle bir şey deneyeceğim bu arada. Bu riski alacağım. 300'den çeviriyorum. Oyundan korktuğumuzu belli etmememiz lazım. Üstüne üstüne gitmeye devam edeceğim. Hadi kanka. Bak 300 betten çeviriyoruz. Çok erken yersin, haberin olsun. Hadi lan. Ah be, yapma be.
Hadi lan kanka, hadi be. Lütfen kesme lütfen ya. Lütfen kesme ya. Lütfen kesme hadi. Okey. Tamam güzel. 4200. Hadi kanka lütfen güzel bir ekran lütfen. Lütfen ya. 20.000 liradan düşüyoruz ha. Okey güzel burası. 4300 gayet iyi. Hadi lan kanka hadi be. Aldık riski gidiyoruz ama ödeme lazım. Hadi be. Güzel. Tamam güzel. 6800. Devam. Abi, abi. Ananı sikeyim 300 metreden o ekranı verse var ya. Hadi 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 hadi. Durma. Durma devam. Durmak yok. Asker uyumaz. Hadi. Hadi lan. Abi çevirdiğim bete bak.
Hadi lan aldık viskimizi, yudumlat viskimizi hadi. Ya böyle şeyi kaçırıyor ya. Wild'ları, ikili wild'ları, böyle şöyle tekli wild'ları kaçırıyor ya. 40 haramiler sikiyor beni ya yemin ederim. 20 bin liranın altına düştük tekrar. İyi bir ekran yapması lazım. Yoksa nanay işimiz. Bekliyoruz bakalım hala. Keşke dursaydım dedirtme bana ya. Kanka keşke dursaydım dedirtme bana lütfen. Ya evet. Ah güzel. Güzel güzel güzel. Hadi 30 bin lira. Yok lan. Ne 30 bin lirası? 6 bin lira demiş orası. Hadi kanka ya. Bir 30 bin lira yap beni. Hadi lan kanka. Hadi be.
Kötü gidiyoruz ha. Okey. Ah be, karpuzları verse orada. Hadi dostum. Hadi dostum. Hadi dostum ya. Düştük düştük. Hadi kanka. 300 bet biraz bak bize kalın geldi galiba ya. Abi ikili yonca kaçırma ya. Para kalmadı ha. Hadi. Ya yapma ne olur ya. Abi 7'lere bak ya. O kadar zorladım ki şu oyunu yapması lazım artık. Okey, 400'den de bir 10 spin bırakalım.
Son spin. Devam. Abi. Tamam. Ay ay ay. Gerçekten ay ya. Neyse. Arkadaşlar ben yaptım, siz yapmayın ya. Oyuna o kadar çok güvendim ki. Bir hata ettim, oyuna güvendim ve denedim. Olmadı. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Yani EGT her zaman kazandırıyor bize. Biraz daha alsın yani. Yapacak bir şey yok. Daha yeni kazanmıştık bu oyundan. Geri verdik birazını. Yapacak bir şey yok tekrardan. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.